Arkadaşlar benim de İspanya'dan yola çıktığım Alma gemisini şu an vurmuşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Bir drone saldırısı daha oldu. Oraya intikal etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımızın durumu iyi ama gemide hasar var. Bakalım.
Ben Family gemisindeydim, hemen yan tarafta. Tam tepeye drone geldi.
Alma alma.
Yok, ben Family'deydim ya abi. Salladı, yanarak ateş bulutu olarak buraya tok diye düştü, çaktı buraya, tam şuraya. Ve yangın çıktı. Söndürmeye çalıştık. Şu an şurada elektrik kaçağı var, yaklaşamıyoruz. Görüyorum buralar falan zaten direkt alev topu gibi patlıyor. Ben uzaktan gördüm. Yaklaşık 3 metrekare çapında, belki 4 metrekare çapında patlama yaşandı. Ama böyle patlıyor gidiyor. Hemen Semih abiler suyu çalıştırdı.
Biraz geriye, biraz geriye alalım ya. Şuraya bir gruba göndereyim ne zarar var.
Aynen gönder abi. Şu an burada elektrik kaçağı var. Çok yaklaşmak, dokunmak istemiyoruz. Kanıt. Kanıt. Yani zaten attıkları şey patlıyor ve yanıyor direkt. Fiziksel olarak bir şey bulmamız çok zor ve suyu tutuyoruz. Bulursak bir şeyler.
Bu sefer hocam insanların 2 metre 2 metre yanına attılar.
Gözümüzün önünde abi.
Hepimiz buradayız.
İnsanlar hemen aşağıda şurada. Hemen şurada insanlar oturuyor. Direkt tepesine salladılar. Buraya değil de şuraya gelmiş olsa çadır direkt yanacak, insanlar altında oturuyor. Şerefsizler.
So that was so close. We were on the top of
Below the decks, get below the decks. Get below the decks.
That's messed up. Yeah, what the fuck? Okay. Chloe!
On boat in front of us.
Guys, maybe we should go down.
Go down.
That's enough for now.
İşte gidecek gemilerden bir tanesi. Son hazırlıkların yapıldığını görüyoruz. Viva Viva Palestina! İçi oldukça büyük. Gördüğünüz gibi.